Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak yine Kayaşehir'deki TOKİ konutlarının e, şantiye alanlarını gezmeye devam ediyoruz. Şu an içinde İstanbul ili Başakşehir ilçesi Kayabaşı Mahallesi birinci etap altı yüz elli iki adet konut, altı adet dükkan inşaat alanındayız. Burası için yer teslimi on birinci ayın on biri iki bin yirmi yılında teslim edilmiş. İşin bitim süresi olarak birinci ayın yirmi biri iki bin yirmi üç gözüküyor. sekiz yüz iki gün olarak belirlenmiş. Şu an baktığımız zaman yol boyu devam eden inşaatlar var. Burası iki kısım olarak yapılıyor. Kayabaşı birinci etap olarak geçiyor. Bu şu an yürüdüğümüz alandaki yer birinci etapın ikinci kısmı. Gördüğünüz gibi inşaatların, kaba inşaatlar yapılmış durumda. Tuğlalar örülmüş buradaki blokların. Devamında da birinci kısmı yer alıyor. Vadiye doğru bakan kısım, on dokuzuncu bölgeye doğru bakan kısımda. Hemen yan tarafında e, metro istasyonunun çalışması var. Burası metro durağı olarak biliniyor lakin burası sadece şaft olarak kullanılacak bir alan. Yani e, metro çalışması esnasında makinaların beton vesaire onların indirilip çıkarıldığı bir alan daha sonra kapatılacak. Burada herhangi bir metro istasyonu yok. Projenin karşı tarafında on dördüncü bölge birinci kısım ve ikinci kısımları yer alıyor. Ee, hemen arka tarafında üçüncü İstanbul yer alıyor. Burası işlek bir yol. Oyak Kent beşinci etaba doğru bağlanan yol güzergahındayız. Bir taraftan da Fenertepe'deki on üçüncü bölge, on birinci bölge, on ikinci bölgeye giden yol aksında yer alıyor. Şu an biz gördüğünüz gibi inşaatlar, ikinci kısımdaki inşaatlar kaba inşaat halinde. Birinci kısma geçtiğimiz zaman oradaki binaların çoğunun boyamaları, montalamaları yapılmış durumda. Orada iş biraz daha hızlı dönüyor. Yani iki bin yirmi üç birinci ayda teslim gözüküyor ama şu an inşaatın durumuna baktığımız zaman bunun mümkün olmadığı gözüküyor. Karşı tarafında hemen yirmi dördüncü bölge gözüküyor. Hemen o yüksek binanın ön tarafında da zaten bizim Emlaktur Gayrimenkul olarak ofisimiz yer almakta. Projeye oldukça yakın bir noktadayız. Evet, şu an önümüzde görünen binalar da yine Kayabaşı birinci etapın birinci kısmı. Gördüğünüz gibi onların dış montalamaları, boyamaları yapılmış durumda. Cam çerçeve takılmış. Artık e, iç dizayn, iç sıvaları, diğer iç aksamları yapılmak üzere inşaat devam ediyor. Burası dediğimiz gibi on dördüncü bölge kavşağı.
Bu metro çalışmasındaki alan metro durağı değil. Sadece çalışmalarda makinaların inip çıkarıldığı bir şaft olarak geçiyor. Burada herhangi bir metro durağı olmayacak. Lokasyon anlamında dediğimiz gibi yirmi dördüncü bölge, on dördüncü bölge ve devamında karşı tarafı on dokuz ve on sekizinci bölgeye bakan noktalarda. Evet, şu an baktığımız zaman inşaatlar birinci etapın birinci kısmında bu şekilde. Bu inşaatlar yol boyunca, vadi boyunca devam ediyor. Şimdi ön tarafa doğru geçmeye çalışacağız. Bu arada arkadaşlar inşaatlarda videolar çekerken biz birebir e, inşaatların son halini sizlere aktarıyoruz. Burada e, dairelerin içerisine girmek şu an için mümkün değil, şantiye sahası olduğu için. Oralardan herhangi bir resim ya da video paylaşamıyoruz. Sadece şantiyenin etrafında e, belli noktalardan çekimler yapıyoruz sizler için. Şu an gördüğünüz gibi boyamalar yapılmış ve iç kısımda da şu an halihazırda bakıldığı zaman alçıları, sıvaları çekilmiş durumda gözüküyor. Burasının iki bin yirmi üç sonu itibariyle teslim olması beklenebilir. Hemen hemen dolaştığımız bütün projelerde bir adım önde giden ya da geride gelenler var ama önemli olan zaten inşaatın kaba kısmı çok hızlı ilerliyor. Bu arada şöyle site içine doğru baktığımız zaman gördüğünüz gibi dış boyalamalar birebir yapılmış durumda. Çerçeveleri takılan alanlar var. Ve evet, şu ön kısım gördüğünüz boşluk belki daha sonra peyzaj alanı olarak kullanılacak. Sular Vadisi projesinin devamı olarak gözüken yerler. Buralarda bakıldığı zaman geniş bir peyzaj alanı var. Evet. Daha önceki videolarımızda paylaştığımız ikinci etap Botanik Park'a doğru olan kısımdı. Mavera üçe doğru olan kısımdı. Buradan baktığımız zaman Kayabaşı birinci etap birinci kısım olarak değerlendirebiliriz. İnşaatların son hali bu şekilde. Dediğimiz gibi vadi boyunca devam ediyor. Hemen ilerisinde bir cami olacak. Arka tarafında orta öğretim ve lise var. Bu noktada Kayaşehir genel anlamda eğitim kurumları anlamında e, sıkıntı yaşatmayan bir bölge. Yine arada katlı otoparkı görüyorsunuz. Ve bu projenin içerisinde altı adet de dükkan yer alacak. Ticari ünite olarak altı tane düşünülmüş durumda. Şu an bazı dairelerde parkeler yapılmış. Görebildiğimiz kadarıyla. Bazılarında da parke altı serimleri yapılıyor. E, çerçeveler takılmış. Şu ana kadar camları takılan bloklar da var.
Ama bunun yanında dediğimiz gibi kaba inşaatı devam eden ikinci kısımda henüz cam çerçeve takılmamış bloklar da var. Yine buraların kuralları daha önce çekilmişti. Kat kuralları çekildi. Hak sahipleri belli. Burada da yine aynı şekilde e, ev sahibi olan kişilere şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bloklar yatay mimariyle yapılıyor. Bütün projelerde olduğu gibi. Hemen on dokuzuncu bölge karşı taraf, onun arka tarafı on sekizinci bölge ve köprünün sağ tarafında yirmi dördüncü bölge yer alıyor. Şu arada gördüğünüz kısa bloklarda daha önce teslim edilmiş olan yirmi ikinci bölge. Evet. Şu an Kayabaşı birinci etap, birinci kısım ve ikinci kısmın inşaattaki son durumu bu. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak dört ay önce de buradan videolar paylaşmıştık. Kaba inşaatlar çok hızlı bir şekilde ilerliyor doğal olarak. Ee, iş, işin zorluğu ince kısma kalmış oluyor. Burada da ince işçilik olarak dediğimiz gibi bazı dairelerde parke serimleri yapılmış. Gördüğünüz gibi e, bazı bloklarda henüz camlar takılmamış, çerçeveler takılmış. Bazı bloklarda camlar takılmış. İleride hemen sitenin sonuna doğru gözüken yerlerde. Bazı kısımlarda da kaba inşaatlar şu an tuğlalar örülmüş. Bu şekilde devam ediyor. Bu projeler yatay mimariyle yapılıyor. Zemin artı dört kat, beş kat olacak şekilde. Bu projenin içerisinde altı tane de ticari ünite olduğunu belirtmiştik arkadaşlar. Biz şimdiden burada bütün hak sahibi olan, ev e, hayali kuran herkese e, hayırlı olsun diyoruz. Evlerinde güle güle otursunlar. Bizim ofisimiz hemen yirmi dördüncü bölgede. Şuradan baktığımız zaman da TOKİ yazısının arkasında gözüken büyük binanın ön tarafında saat kulesi var. Hemen onun ön tarafındayız. Projeler bizlere oldukça yakın. on yıllık bir tecrübeyle çalışıyoruz. Bu arada dokuz kişilik bir ekibimiz var. Bütün projelerin detaylarıyla alakalı bilgilerimiz var. Bu arada muhtemelendir altı tane dükkanın olduğu blok burası hemen. Hemen alt tarafta gözüken kısımlar dükkan olarak değerlendirilecek. Biz bu videoları YouTube'a yüklüyoruz. Oradan e, sormak istediğiniz sorular olursa, öğrenmek istediğiniz bilgiler olursa bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp yoluyla, Instagram yoluyla ya da bilfiil telefon ederek bizlere ulaşabilirsiniz. Kayabaşı birinci etap, birinci kısım ve ikinci kısmın son hali bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.